Yusuf'um dedi.
Yusuf mu dedi sen? Sen ne yaptın depremde? Hadi bir söyle bakalım. He?
خوف ما بخيله.
Ne yaptın depremde?
Bugüne kadar korkuyor diyor müdürüm.
Korkuyor musun?
Kendilerine de hatırlatmak istemiyorlar.
He.
He, unutsun diye.
Öyle mi? Unutsun diye, tamam.
Yusuf Süreni. Hadi bakayım. Hadi.
Yusuf. Orada mısın? Aslanım kendini çekebiliyor musun? Ağzın bir şey mi değdi? Konuşamıyor musun? Yusufcuğum. Aslanım. Konuşamıyor musun? Ellerini oynatabiliyor musun? Şu boruyu tuttuğun elin mi? Yusuf. Yakışıklı. Yusuf abisi. Yusuf. Su içecek misin? Su verelim mi sana? Dur gel yardım edeyim sana gel. Abi yeni su versenize. Dur dur ağlama. Ağlama al al tut. Aslanım dur. Dur ben sana su vereceğim ağlama, suyunu almadım dur. Dur Yusuf'cum dur. Sakin ol, seni kurtarmaya geldik biz. Dur ben sana su vereceğim. İçiyor musun Yusuf? Dur dur gel gel. Ver. Gel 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 gel. Su var burada gel tut. Tut aslanım. Dur dökme dur. Dur su değerli. Biraz hadi tut sen. Gel. Ne diyorsun gel. Su hadi. Hadi iç. Sıkıştım demiyor, Arapça diyor. Hadi gel kapatalım mı? Gel. Ne istiyorsun sen? Söyle bak. Kapağını ver kapatalım. Kapağı nerede?
Aha yenisi abi, sen onu bana uzat. At onu. Uzat abi.
Al abi.
Al abi yenisi.
Gel. Yusuf bak yeni su geldi. Abi heh. Açmayayım mı ben? He sen sadece ona yatacaksın.
Yapıyor.
Abi yatak bunu sıkıştırmış. Evet. Abi yatağın altını boşaltma şansın yok. Yani yatağın altı. Yusufcuğum. Nasılsın? Suyun da geldi. He abisi. Çıkartacağız seni. Korkma tamam mı? Tamam mı abisi?
Biraz biraz canlan ya, uyuma sakın ha. Tamam mı? Tamam. İsmi Yusuf. İsmi Hakan. Teşerefna. Teşerefna Yusuf. Yusuf. Abisi. Adem abi.
Ya vuruk diye hatıl kayar gider. Allah büyük diye ya da
Abisi.
Şey, e...
ya da bu adamı buraya soğuk alacak diye.
İsmi Hakan. Yusuf. İsmi Hakan.
İşte uyumuyor değil mi?
Bilo alt, altı oynatsa yeter. Al, Yapması lazım.
İsmi Hakan.
Ayağını orada boşluk yapması. Ya altı
Hakan.
Aa dedi vallahi.
Ya milim, üç beş milim. iki üç santim.
Mesmuke. Evet konuş abisi, sakın ha. Uyuma tamam mı?
Yok.
Al tut. Aslanım dur. Dur ben sana su vereceğim, ağlama, suyunu almadım dur. Dur Yusuf'cum dur. Sakin ol, seni kurtarmaya geldik biz. Dur ben sana su vereceğim. Dur dur gel gel. Ver.